Metropoll Araştırma Şirketi Başkanı Özer Sencar, sosyal medya hesabından dar gelirli vatandaşlar arasında yapılan anketin sonuçlarını paylaştı. Aylık geliri üç bin T L ve altı seçmenlere yönelik gerçekleştirilen araştırmada bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yanıt buldu. Anket sonuçlarına göre tüm aylarda AK Parti dar gelirli vatandaşların en çok tercih ettiği parti oldu. AK Parti sırasıyla C H P, H D P, İYİ Parti ve M H P takip etti. AK Parti Temmuz-Ağustos ayı içerisinde yüzde yirmi dokuz nokta iki listenin zirvesinde yer aldı. Aynı ay içerisinde AK Parti'yi yüzde on altı nokta sekiz ile C H P, yüzde on bir nokta sekiz ile H D P, yüzde on nokta dört ile M H P ve yüzde sekiz nokta üç ile İYİ Parti takip etti. Kararsızların oranı da yüzde yirmi nokta bir olarak kayıtlara geçti.